Arkadaşlar, evet, bugün sizlerle birlikte evet Brawl Stars'ta kasılacağız. Ücretsizimizi alalım. Yani hesabımı bayağı geliştirdim. Ha, şampiyonluk mücadelesi gelmiş. Evet, yeni karakter Dug'un gelmesine 3 gün 20 saat. Yani dükkanda işimiz yok. Tek hesaplaş. Değil de haritalara geldik. Şampiyonluk mücadelesini oynayak. Ne oldu ya? Tekrar giriş yapmayı dene. İnternet ha. Şu kendi internetimizi kapatalım. Ev internetiyle. Evet. Açılması biraz zaman alıyor. Üf. Ha, açıldı. Hadi. O mücadeleyi oynayacağız. Evet. Bakın böyle. Bir sonraki aşama geçmek. Mücadeleyi tamam. Hemen oynayalım. 4 kere yenilme hakkımız var da. Şu internet niye gidiyor ikide bir ya? Kapıyı açayım. Tamam. Tekrar giriş yapmayı dene. Arkadaşlar ben halledeyim, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, sorunu hallettim galiba. Evet. Şampiyonluk mücadelesinde oynuyoruz. Son gün. Harita. Bastırma alsam. Bir bastırla oynayalım. Fang de olabilirdi. Ha, bastırı deneyelim. Daha gelince de arkadaşlar almaya çalışacağız. Merak etmeyin. Ama alabilirsek. Biriktirelim şeyleri de, kredileri. Lazım Doug gelince. Doug gelince büyük ihtimal çıkacak arkadaşlar yanda değiştire. O yüzden orada seçeceğiz. Sonra gelen kredileri de atacağız baka. Daga aman bak diyorum ben de. Hayır. Bizimkini hasar verecek. Ama biz öndeyiz, tamam. Heh, tamam Mortis.
Tamam, alırsınız Edgar'ı. Tamam. Eyvah, Taret. Oho. Vur. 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 Anne, video çekiyorum. Arkadaşlar, annem için özür dilerim. Hemen. Evet. Hadi. Hayır ya, taretli bir şey almalıydım. Oha, hayvan gibi vuruyor taret. Jesse alalım arkadaşlar biz. Bu maçı vermek istemiyorum. Vur, tamam. Ama ya gitti. Sorun yok, sorun yok. Bo da olur da Bo yok işte hesapta. Taretli Jesse, Penny. Ha, Penny var. Jesse. Jesse alak. Jesse'nin tareti hayvan gibi. Evet. Evet, hemen. Hop. Evet, hemen. Ha, tamam, ulti açıldı. Vur çabuk, vur. Vur vur vur. Ama Allah tareti. Evet. Aldık. Sonra Edgar da olur belki, bilmiyorum. Brock olur, Mike olur. Yani böyle karakterler gerekiyor soygunda. Görmediler beni. Tamam. Çok güzel. Tamam. Hadi. Çok fark attık. Hemen.
Evet, dibine attım tareti. Hayır. Ama verdik yine hasar. Adamın da bak. Bakarma başlatma şimdi Penny. Penny ne olmuş bu da? Ya. Oha! Oha! Kaçıyor mermilerimden. Şurada. Ne arada oldu bizim şey diyecektim. Yendik. Dediğim gibi bu böyle haritalarda Penny alın. Aman Penny diyorum. Jesse ve bir kafa destansı. Gizemli, efsanevi. Hadi. Hadi arkadaşlar bir değil hani. Yes. Bu videoyu kesinlikle atıyorum. Bu videoyu kesinlikle atıyorum. Bu videoyu kesinlikle atıyorum. Penny, aman Nani. Nerede? Ha. Nani arkadaşlar. Nani arkadaşlar. Nani arkadaşlar. 35. savaşçımız Nani. 35. savaşçımız Nani. 35. savaşçımız Nani. Evet arkadaşlar. İlk kez karşı videoda ve normal Brawl Stars hayatımda karakter çıkardım. Hem de efsanevi de çıktı. Bunun hatırına bir abonenizi, like'ınızı alırım. Böyle videolar devam edecek. Sonra siz bunu bilmiyorsunuz. Bende çok kostüm var. Ama şu anda göstermeyeyim. Videonun dakikası yazıyor mu? Neyse arkadaşlar, bir videomuz sonuna mı gelelim? Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.